Adana'da açtıkları su kuyusunda metan gazından zehirlenerek hayatını kaybeden aynı aileden 4 kişi Hatay'ın Dörtyol ilçesinde yan yana toprağa verildi. Dörtyol ilçesinde yaşayan Haluk Karahan beraberinde eşi Havva, oğlu Ömer, kardeşi Sefa Karahan, Adana'nın Merkez Çukurova ilçesine bağlı Salbaş Mahallesi Bozcalar mevkisinde satın aldıkları arazide açtıkları su kuyusunda metan gazından zehirlenerek hayatını kaybetti.
Allahu Ekber.
Aynı aileden 4 kişinin cansız bedenleri kuyudan çıkarılarak Adana Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Burada yapılan otopsilerinin ardından Karahan ailesinin cansız bedenleri toprağa verilmek üzere Dörtyol ilçesine getirildi.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Çaylı Mahallesi Ağalar Mezarlığı'nda kılınan cenaze namazının ardından 4 kişi yan yana dua ve gözyaşları arasında toprağa verildi.
Kuzum, abim ciğerim, Ömer'im.
İki oğlu, bir torunu ve gelinini kaybeden anne Fatma Karahan mezarların başına giderek iki oğlu, torunu ve gelini için ağıtlar yakarak gözyaşları döktü.
Sebzelerini kim sulayacak baba? Hava! Çocukları kime bıraktın hava? Oh. Oh. Alo. Alo kuzum. Bu kuzularımı kime bıraktın kuzum, hiç söylemedin. Kuzum. Alo. Kime bıraktın yavrum? Kuzularını kime bıraktın kuzum? Kuzum.
Düzenlenen cenaze törenine ailenin yakın akrabası olan Hatay İl Milli Eğitim Müdürü Kemal Karahan başta olmak üzere aile yakınları, Dörtyol Belediye Başkanı Fadıl Keskin ve sevenleri katıldı.